Malatya'nın merkezi Yeni Cami 6 Şubat 2023 depremindeki son hali. Gördüğünüz gibi minare direkt şu dükkanlara girmiş. Gördüğünüz gibi şu karşıda olan Malatya Büyük Otel yerle bir.
Aa, çalışma başlatmışlar burada.
Yeni Cami'nin son hali. Allah beterinden korusun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hala enkaz altında cesetler çıkıyor. Gördüğünüz gibi Malatya Büyük Otel. Malatya merkezinde olan otel. Bunun gibi birçok otel de yerle bir oldu. Gördüğünüz gibi hala enkaz kaldırma ve kurtarma çalışmaları devam ediyor. Gördüğünüz gibi cenaze nakil aracı hazır bekletiliyor. Gerçekten Malatya'nın çarşısı yerle bir olmuş durumda. Gördüğünüz gibi gerçekten çok üzücü bir durum. Burası koskocaman bir oteldi. İnternette bu otelin normal yıkılmadan önceki halini araştırıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok üzücü bir durum.
Çekme, çekme.
Polis.